Merhabalar. Bugün bir Lost Ark videosuyla daha karşınızdayım. Hüşar'da devam ediyoruz Blaster'la. Dungeon'ımıza girelim. Dungeon'ımız e, Circle Side. Hard modlu dungeon yine normal olduğu gibi. Burada büyücü kardeşimize yardımcı oluyoruz. Bir önceki videoda göstermemiştim ama burada onun nasıl e, merdiveni yaptığını göstereceğim. Çek gözüm nereden? Hmm. İnadım inat diyorsunuz. Oğlum şu köşeye gidip atlasana, niye kendini riske atıyorsun? Gerçi kırılabilirsen de haklısın. Gelin bakayım. Pis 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 pis. Hop. Aman diyeyim. İnsanlara eziyet ediyor şerefsizler. Oyunun sesini açalım. Açmadık. Hmm. Apply.
Hızlıca geçelim buraları. Klavye ile alakalı bir sorun yaşadım, kusura bakmayın. Şerefsiz seni, büyü yapacakmış. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Oyunun e, ilerisine ait paylaşımlar da sağlayacağız. Fark ettim ki kimse bunu yapmıyor.
Yani bulamadığım birçok şey var. Bunları tabii ki bulup ya da öğrenip size e, göstermeye çalışacağım. Güzel geri dönüşler alıyorum. Bu arada bahsettiğim kısım burasıydı. Dayımız buz büyücüsü. Biz de çıldırıp bırakın lan adamı diye kırıyoruz. Bu da bize buradan geçmemizi sağlayacak. Hatta buradan tamamlanmış yerinden şöyle bir thumbnail için fotoğraf almamız yeterli olacaktır. Bir sakin olun ya. Gerçi onları keseceğiz. Ya beni geri gönderme ya. Burada olsun geri kalan. Allah hiç uğraşasım yok. Yine tek yedin ama boss diye geziyorsun. Buradaki dayıyla tekrardan konuşuyoruz. Ve dungeon'ımız bitiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.